Hadi be Gülbahar ya, hadi. Kahretsin, açmıyor be.
Yani herkesi benim delirttiğimi söylüyorsun baba.
Hayır kızım, ananı ve kayınvalideni delirttin. Ama ben gördüğün gibi aslanlar gibi direniyorum be.
Annem ikna olmuyor.
Ne oldu? İkna oldu mu Nermin Hanım, geliyor mu?
Çok da umurumdaydı. Benim de anam gelemiyor.
Biz şimdi burada ananızı mı bekliyoruz Ferdi Bey?
Bak memur bey kardeşim, benim anam doktor izin vermediği için gelemiyor. Ayrıca bu seni hiç ilgilendirmez. Bir de sen benim anamın adını ağzına alırken biraz daha dikkatli ol ya.
Babacığım, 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 babacığım.
Tamam mı?
Babacığım.
Bana bak, sen şimdi al onu götür, biraz benden bahset. Yoksa ben buna çok pis alacağım ha.
Tamam tamam, biz çıkalım.
Çok pis alacağım yani.
Ay ben çıldıracağım. Çıldıracağım, böyle düğün olmaz. Kaynanam küstü diye düğünüme gelmiyor. Annem ortalıklarda yok. Ben çıldıracağım Can, ben böyle düğünü istemiyorum. Bir genç kızın düğünü böyle olmamalı benim rüyalarımda. İstemiyorum hayatımda böyle bir düğün.
Her şey yoluna girecek hayatım, merak etme sen, bırakma kendini.
Enişte millet huysuzlanıyor.
Daya, annemi en son sen gördün. Söyle annem nerede?
Aa, nereden ben görmüşüm annen en son? Hem insanın en son konuştuğu şey garanti mi?
Aa, bunun bir şey bildiği bak nasıl da belli. Söyle karım nerede? Ne yaptın karıma?
Saatinin zincirini değiştirmek için saatçiye gitti.
Saati be.
Aşkım ne olur inat etme.
What? Ben bugüne kadar hangi konuda inat ettim ha? Tell me bana lütfen, tell me. Kendi cemiyetime rezil olmak pahasına mahalle düğününe bile okey dedim.
Mahalle düğünü diye bir konsept bulduk deyip kandırdın hepsini anne.
Ben minareye kılıf ayarlarken keşke sen de adam gibi bir ev bulsaydın Juan.
Bizim evimiz güzel anne.
Ha shit. Ben o evden daha güzel köpek kulübeleri gördüm.
Hayatım düğün günü konuşulacak şeyler mi bunlar ya? Tamam bırak hele bir evlensinler bakarız icabına değil mi Can?
Yani evet.
Yani evet mi? Ha, cevaba gel kabzo. Nasıl da belli karısına söz geçiremeyeceği sümsük.
Ya söz geçirmekle ne alakası var? Biz ikimiz de ailelerimizle aynı apartmanda oturmak istemiyoruz.
Öyle mi? Cehennemin dibinde oturun yavrum. Ah! Bak farkında olmadan yeni evinin adresini verdim galiba değil mi?
Hayatım yapma.
Neyi yapmayayım ha, neyi yapmayayım? Allah aşkına sen yapma Maho. Elini vicdanına koy da söyle. Bilmiyor musun ha? Bunları cicim ayları geçtikten sonra pişman olacaklar ama iş işten geçmiş olacak. Ay kimse beni anlamıyor. Unbelievable.
Yavrum ben seni anlıyorum. Sen de onları anla. Kendi hatalarını yapacaklar bunların. Yani yapmak zorundalar zaten.
Aa öyle mi? Okey o zaman problem yok. Ne hatası ha? Ne hatası? Buna bile bile lades denir. Ay neyin inadı bu ha? Neyin inadı Juan?
Ya bırakalım kendi evlerine gitsinler. Biz üst kattaki daireyi kiralayıp boş tutalım. Akılları başına gelince transfer ederiz anında.
Nermin Hanım, sizin misafirlerin bir kısmını öyle kafeciğin önüne doğru otursak olur. Zabıta söyledi, trafik tıkanırmış da.
Umurumda bile değil. Gitmeyeceğim düğünün derdi beni mi gerdi ha? Ne yaparsanız yapın. I don't care.
En az 5000 avrocuktur be abla.
Ne? 5000 euro mu? Vay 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 vay.
Bizim de altta kalmamamız lazım hala.
E ne yapacaksın? 5000 avroluk takı takacaksın cana.
Ben o Nermin'e laf söylettirmem. De 5000 avroluk ne takacağız?
Saat.
Saat.
Ha? Ya erkeğe şimdi koca taşlı yüzük takılacak değil. Burma bilezik de olmaz. En uygunu saattir.
Evet evet, saat güzel, janti de olur. Yalnız bir eksiğimiz var, 5000 avro.
Gülbahar. Bu medeniyet yularlarında hangisinde daha uygun olur ha? Hangisini takayım? Oo! Gülbahar, niye söylemiyorsun misafirimiz var diye ya?
Ama ne yapacağım böyle hapishane gibi ziyaretçimiz geldi diye anons mu yapacağım Ferdi Allah aşkına? Ay, tabii kızını evlendiriyor diye <laughs> eli ayağına dolaşıyor. Heyecandan 2 gündür gözüne uyku girmedi vallahi.
Ay, tekrar özür dilerim hanımlar. Hangisi takayım söyle? He?
Sen kravatı boş ver de Nermin Hanım Gül'e pahalı bir kolye takacakmış Ferdi.
E'si makbul olan onların aldığı hediyeye uygun bir hediye almaktır.
Yok ya. Ben onlara hem adı Gül hem de kendi gül gibi olan kızımı veriyorum. Ha? Ağırlığınca altın takmaları lazım. Bir de ben onlara üstüne üstlük daha pahalı bir hediye vereceğim. O dingillere ha? Yok ya.
Dingiller değil Ferdi'cim, becerenler. Ayrıca biz damadımıza takıyoruz, tüm aileye değil.
Gülbahar, biz damadımıza ne hediye aldıysak onu takacağız, o kadar.
Tamam, boş ver be abla. Sen de ev hediyesi falan alın sonra.
Olmaz. Ben o Nermin'in üstten üstten bakışlarını hiç çekemem. Hemen bu işi halletmem lazım.
Evet, Avrupa apartmanı olarak yepyeni bir maceraya başlıyoruz. Allah sonumuzu hayretsin deyim. Ne diyeyim?
Amin.